Yüklemeye devam ediyor. Aile hekimlerimizi, aile hekimlerinin de aile sağlığı elemanlarının kollarına vurulan bu zincirleri angarya nöbetleri protesto ediyor. Sağlık
Sağlık Bakanlığı'nın sistemi planlamadan uzak, ben yaptım olduğu mantığı ile devam etmektedir.
Bakanlığı aile hekimlerini zincire vurmuştu.
Basın alabiliyor musunuz?
Sağlık Sendikası Sağlık Bakanlığı'na vurulan bu zincirleri kesmekte kararlı.
Evet, zincirleri kes.
Sayın Genel Başkanımız Önder Kahveci aile hekimlerine vurulan bu zinciri kırıyor.
Nöbete hayır! Nöbete hayır! Nöbete hayır! Nöbete hayır! Nöbete hayır! Nöbete hayır! Valla bizim makas keskin arkadaşlar.